Sevgili arkadaşlar, ben Erdemli. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sargon fullüyoruz. Sargon neden fullüyoruz? Ben normalde Guan fulllemeyi düşünüyordum Scipio'mun önüne. Ee, benim Scipion full zaten şu an. Başka full komutan pek yok. Şöyle göstermem gerekirse. Çok düşündüm Scipio Mehmet oynayayım falan filan, böyle aklımda kurdum biraz ama e, sonra dedim ki yapacak bir şey yok yani, biz bu Sargon'u fullleyelim dedim. Çünkü Martel, Scipio ya da yani Martel Scipio'dan daha iyi bir seçenek. Ee, en azından Sargon Scipio. O yüzden dedim ki heykellerimi Sargon'a basayım. Şöyle dedim, Sargon'u fullleyeyim diye düşünüyorum. Ee, yani e, düşük seviyede bir oyuncu için, başlangıç seviyelerinde düşük seviyelerde oyuncular için komutan fulllemek çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü heykel bulmanız falan çok zor. Daha yeni otuz beş kafa etkinliğini bitirdim sevgili dostlarım. Onu da size şöyle göstereyim. Bu arada bunu zorlaştırmışlar. Bilginiz olsun yani. Hemen bitmiyor öyle kolay. Çok fazla işte çoklu barbar yapacaksın, A P harcayacaksın falan. Yani ben bile çok online olarak bu bir haftalık süreçte çok fazla online olduğum halde zar zor bitirdim. Bir on on beş K'da A P harcadım. on beş K harcamışımdır. O yüzden onları biraz zorlaştırmışlar yani. Bu etkinliği biraz zorlaştırmışlar diyebilirim. Sevgili dostlarım, oradan heykelimizi aldık. Şu an kaç heykelimiz var? Şu an yedi yüz altı tane heykelimiz var. Benim bildiğim kadarıyla altı yüz doksan heykele e, komutan fulleniyor. Yani çok rahat bir şekilde bir komutanı fullleyeceğiz. Yani Martel'in durumu ortada. Scipio Mehmet yapsam iş yapar mı falan. Böyle yani kafada bir ton düşünce var. E, o yüzden dolayı bilemiyorum. Kararsızım, ne yapacağız, ne edeceğiz. Ya şimdi ekipmanım yok arkadaşlar. İyi ekipmanım yok. Ha işte benim en iyi ekipmanlarım bunlar.
Fancy robes in the world are only half as handsome as a military.
Şu gördükleriniz. İkinci bir kıtayı dizecek ekipmanım yok. O yüzden en iyisini ne yapabilirim? Onun peşindeyim. Onu düşünüyorum. İşte Guan Yu yapacaktık. Sonra dedim ki ya bu Guan Yu çok hasar odaklı bir komutan. Yani hiçbir savunması, defansı yok. Direkt yatar aşağı kafasındayım. E, o yüzden diyorum ki Sargon Scipio yapayım diyorum. Birazcık daha en azından tutabilir kafasındayım. E şimdi Sargon'u fulllemeden nasıl bir rapor alacağımı da bilmediğim için e, yani acaba Sargon'u fullemesem Scipio Mehmet mi yapsam diye düşündüm bir süre boyunca. Sonra dedim ya Sargon en yeni piyade komutanı. Ben bunu fullleyeyim, kullanırım. Çok büyük e, pişmanlığım olmaz <laughs> diye düşündüm. E, bu konuda sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. E, sizce bu konuda doğru düşünmüş müyüm? Şimdi sizlerle beraber şu Sargon'u bir fullleyelim.
Tatlı bir şekilde. Bunu başta fullerken ben şöyle direkt yıldızları, e, sarıları basıyorum arkadaşlar. Kritik gelirse çok güzel geliyor çünkü. Gelmedi. Yani helal olsun. Teşekkür ederim. E, şuradan hemen X P'lerimizi basmaya devam edelim. Yani X P'lerde falan ben bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. X P'de, yıldızda, heykelde. Çünkü çok uzun zamandır hiç komutan fulllemedim. Sadece Scipion full. Rahat bir şekilde e, fulleneceğine inanıyorum yani şu an için. bin sekiz yüz aşıyormuş. Önemli değil. Şimdi bunda bir taktik vardı. Bir tane, iki tane, böyle miydi? Üç tane. Böyle bir şey varsa ee, merak ettim şu an, bunu yapmayı deneyeceğim de zaten fark etmiyor. Bundan bir iki tane, üç tane kullansak ne olacak? Ya fark ediyordur, fark ediyordur da ben şu an taktik aklıma gelmiyor. E, videodayken de şimdi aç bak editle, onlar uzun işler. Onlara girmeyeceğim. Fullleyeceğim, geçeceğim direkt. elli binlikler bitti. Lan yoksa X P mi yetmeyecek? Öyle bir olay olursa gülerim. Şöyle bir yapalım. Böyle bir gitsin bakalım biraz. Tamam, elli de yaptık. Şimdi bunun şeyini bilmiyorum bu arada. E, yeteneği nasıl veriliyor onu bilmiyorum şu an. Ona bakacağız, göreceğiz yani. Sevgili dostlar. Şunları da kullanalım. Bayağı da X P biriktirmişiz ha. Şaka maka. Vallahi bayağı da X P biriktirmişiz. Yıldızımız da var. Yeter gibi. Herhalde altı yüz mü gidiyor? Şey yapana kadar. altı yüz gidebilir. Gitmez gibi duruyor. Aynen. üç yüze kapattık gibi ya. üç yüze falan kapattık gibi. Şu an yani bazıları vardır. Oyunu bilenler onlar kendilerini belli etsin yorumlarda. Bu böyle mi basılır lan diye <laughs> edenler vardır. Ne oldu oğlum, biz basamadık. Heh, bas. Sonda bir takıldı. bir bir iki iki arttırdım. Yaptık. Kafi. Ee, şimdi Sargon önde olacağı için Sargon'u fullüyoruz arkadaşlar. Yani onda yanlış bilmem umarım. Sargon arkada kullanılıyorsa boşa fullledi. kırkta bıraksaydık keşke. Şimdi yetenekleri nasıl basacağımı bilmiyorum. Ee, açık alanda en sağlıklı böyle sağlam şekilde ayakları basa basa nasıl savaşılır? Güzel bir talenti olan varsa lütfen Discord'dan e, genel resimlerini atabilse ya da işte bir anlatırsınız işte çok yönelikten şöyle git falan filan. İşte piyadeden şöyle git falan. Yorumlarda bekliyorum onu sevgili dostlarım. Şimicik şimicik. Bu arada Sargon çarkı var da. Yani şu an Sargon çarkı var ama ben çeviremiyorum abi. Yani ben Sargon çarkını nasıl çevireyim? Buyurun bakın yani, soruyorum size. Ah.
Bende var on bin cevher yani. Ben on bin cevherle bunu mu çevireyim? Yoksa şey mi yapayım? Nedir onun adı? <clears throat> Cevher harcama mı yapayım? Yani. Bakayım on bin mi cevherim? Yani on üç on dört bin cevher var. <clears throat> on üç on dört bin cevheri benim şey yapmam lazım. Cevher harcama yapmam lazım. En azından cevher harcamada yedi bin yedi bin yapıyorum da bir şekilde kurtarıyorum. Şimdi genel heykelleri kullanmaya başlayalım. Bunu böyle teker teker mi yapıyorduk ya? Bir yolu yok muydu bunun arkadaşlar? Tak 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 tak. Olmuyor muydu yani? Karışık veriyorum. Zaten her türlü fullleyeceğim diye. O da gidiyor hep üçüncü yeteneğe gidiyor derken ikinci yeteneğe gitti bir tane. Tak. Şu an kendimi zengin gibi hissediyorum ya vallahi. Yani bildiğiniz zenginim derken üçüncü yetenek fullendi abi. Mevşelle. Şimdi ikinci yetenek. bir ile dörde hiç gitmedi şu an. Aa, bire gitti bir tane. iki ile dört fullendi. Şey iki ile üç. <clears throat> Bastık. Bu arada e, sevgili dostlar, e, Mehmet güzel bir seçenek gerçekten. Ben o yüzden e, artık şu ekipman konusunda da bir yol haritası çizeceğim kendime. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. E, ekipman konusunda bir böyle çizelge gibi bir şey düşünüyorum. Hani nasıl bir şey yapabilirim gibi. K V K kazanamadığım için, hiç kazanamadığım için önceki krallığımda hiç oradan yani mağazadan item alamadım. E, mağazadan item alamadım derken e, sezon sikkesiyle alınan itemden bahsetmiyorum. Bu özel bir sikke var ya arkadaşlar, bir sikke, iki sikke, yani iki sikkeye falan orada bir item satılıyor işte. Çekiç satılıyor, kask falan satılıyor. Onları alamadım. E, o yüzden çarı geliştiremedim yani. Böyle bir durum var. E, item konusunda çok geride kaldı çar. Bunu ben de farkındayım. E, ona bir şey yapmam gerekiyor. Nasıl anlatayım size? E, bir K V K en azından kazanmam gerekiyor ki oradan bir item olsa alayım yani. Bir item alsam birazcık toparlayacağım. Dediğim gibi yani e, ona da kafalı kalabilirim duruma göre. Bakacağız. Şu an on dokuz heykelim arttı ve Sargon'umu fullledim sevgili dostlar. Şu an bütün, Sargon'un bütün yeteneklerini açtık. Şimdi uzmanlığını da sizle beraber açıyoruz. Uzmanlığımızı da açtık. Çok tatlı bir şekilde.
Ee, şimdi bunu fulllediğimiz için yirmi dolarlık bir paket çıktı. Burada bir sürü paketler var. Bunları da çekebilsek tatlı olurdu yani. Ama çekemedik şu an. Uf. Bak işte. Şu paketi çekemedim ama şu üçünü alsam bana kafi. Bana kafi. Çünkü ben bunları keserken mesela şimdi bir de sevgili dostlar ben Richard'da kullanmıyorum. Krallıkta olduğumuz için. Lohar kullanıyorum. Lohar Theodora yapıyorum. E şimdi otuz A P vereceğim. üç tane keseceğim. Tanesi on A P'ye gelmiş olacak. Benim için çok iyi. Ee, dediğim gibi normalde sürekli yapan birisi değilim. Sadece böyle bilgisayara geçtiğinde falan yapıyorum. Çünkü telefondan çoklu barbar falan hikaye. Onu herkes yapamaz. Hop oğlum elli tane de yumurta biriktirmişim ha. İyi çoklu barbar yapmışım. Ee, şuradan bir taraftan basalım. Şöyle çevirelim. elli tane kaynak paketi olarak geri geldi bana o. Kaynak paketim çok ya. Kaynak paketimde yani bir sıkıntı. Bak mesela şu an skillini kullandı. Üçünü de çekti. Yeter. Şu alttakini hiç uğraşmayacağım bile. Ya bu e, Lohar Theodora'nın hasarı Richard Theodora'ya göre yüksek oluyor. Bir de ben itemlerini falan da tam taktım hani. E, öncekinin itemsiz çıkıyordum yani. Bunun itemlerini falan da taktım. Yani ben hiç uğraşmıyorum bağlamayla falan. Yan yana görüyorum. İki tanesini saldırıyorum, kurtuluyorum yani. Kısaca bahsetmem gerekirse. Saldır abi. Tamam. Şimdi direkt alttakine gönderdim. Bunu bununla bağlayabilsem bana kafi. Çok bile. Gerek yok. S- hareket hızı falan da çok fazla var. Bunda arkadaşlar. Kıta intikal hızı falan bir şeyler bastım yani elimden geldiğince. Şimdi bu mesela yukarı doğru gidiyor. Da ona vurur büyük ihtimal ya. Buna vurur büyük ihtimal aynen. Alanı içinde gibi gözüküyor. Bakalım sizlerle beraber. Vurdu. Ucundan vurdu. O gelir. Güzel. Böyle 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 kasıyoruz bakalım. Olduğu kadar. Şimdi Sargon'umuzu da fullledik ya. Valla Sargon'u da hallettik. Sargon'un şeyini bilseydim, yetenek ağacını en azından şurada bir denerdim. Bak Sargon Scipio gösteriyor ha, şaka maka da. Gördünüz mü beyler? Sargon Scipio'yu çıkacağız. Ee, bu K V K'da yani önümüzdeki K V K'da savaşacağız. Önümüzdeki K V K'ya katılacak mıyız onu da bilmiyorum. Yani şu an bir tur ertelendi. Ben bu krallığa zaten yeni gelmiştim. Yeni geldim, bir tur ertelendi. Ee, işte bir tur ertelendi, erteleneli herhalde bir dört beş gün falan oluyor. Sonra K V K'ya on gün var desek, on günde savaşa falan yirmi yirmi beş gün falan var benim savaşa. Benim şu kıtayı arttırmam şart. Yani ben oradaki e, yani etkinliklere nasıl yapacağım? Nasıl savaşacağım? Savaşsam şehre düşse nasıl Nasıl barbar yapacağım? Ben çok sıkıntıdayım. O yüzden benim şu piyade sayısını bir an önce sekiz yüz binlere, yedi yüz binlere uçurmam lazım. Ee, zaten benim atlıyla okçuyla bir işim yok. En fazla bir ralli malli bir şey olur. Ya da işte bir şey, koruma olur, bir şey olur. Atarım oraya, ölür gider. Ama benim piyade sayımı arttırmam ve bunları da öldürtmemem gerekiyor. Yani ağır yaralı olacak olacak çıkacak hastaneden. Öyle öyle bir şeyler yapacağız yani, bunlara bakalım. Şimdi genel durumlar bu şekilde. Söyleyeceğim bir şey kalmadı. Sadece Sargon'u e, geliştireceğiz. Ha, ticaret merkezinden bir tane bir şey yapmışız. Sadece Sargon'u geliştireceğiz sevgili dostlarım. Yani yeteneğini basacağız ve ondan sonra sahaya çıkaracağız. Savaşını bekleyeceğiz. Ee, şöyle bir durum var. İlerleyen süreçte e, tabii heykelimize göre bakacağız buna ama yani aklımda şöyle plan vardı ama artık geçerli değil, yapmadım artık, Sargon'u fullledim. Şöyle bir düşündüm ya, acaba dedim Martel Scipio devam edeyim. Bir Nevski fullleyeyim, Nevski Mehmet yapayım. İki kıta oynayayım diye düşündüm. Normalde benim bu dediğim çok mantıklı. Bunu yapmanız gerçekten mantıklı ama ekipmanım yeterli değil. Yani benim bir Nevski'yi giydirecek ekipmanım yok. Ee, K V K kazanmamışım. İtem gelmemiş hiçbir yerden. Yani materyal yok. Materyal olsa bile taslak yok. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Böyle bir durumda e, benim tek yapmam gereken sadece ve sadece beklemek. Başka bir şey yapamam. Lan oğlum bu şeyler nereden gözüküyordu? Ya bak şuradan. Heh. Bakın arkadaşlar, yani burada yani burada üç tane işleyebilirsin yazıyor. Başka bir şey yok. Hayır bir de e, şey olanlara bakalım sizlerle beraber. Taslak olanlara hadi. Bak on iki bölü otuz, on bir bölü otuz, dokuz bölü otuz, iki bölü otuz, iki bölü otuz, bir bölü otuz. K V K kazanmamışız, bir şey kazanmamışız. Mor itemler de yine aşağı yukarı aynı. Yani böyle baksanız abi çoğu on sekizde yirmi üçte falan. Hadi şurada basılabilen mor itemlere bakalım sizlerle. Okçu sağlığı, okçu savunması, okçu savunması. Yani okçulara basamayacağımıza göre, ee, yani okçu oynamayacağıma göre şu an için. Bakın süvari sağlığı. En, en iyisi şu ikisi yani. En iyi süvari olarak kullanacağım item bu ikisi. Ondan sonra pek bir şey yok yani. Bu kadar pek bir şey olmayınca da siz, yani benim yapabileceğim pek bir şey kalmıyor. E, o yüzden sevgili dostlarım, e, birazcık e, kristal anahtar biriktiriyorum. Ekipman sandığı anahtarı biriktiriyorum. Şimdi bu anahtarı da e, K V K başladıktan beş gün sonra falan, şöyle bir yani on beş yirmi gün sonra, yirmi beş gün sonra önümüzdeki K V K'ya katılırsak bu kristal anahtarların hepsini açayım diyorum. Hepsini açtıktan sonra şöyle güzel bir set dizmeye çalışayım. İyi kötü idare eder, yani beni alanda kurtaracak bir set dizeyim diyorum.
Ee, yani aklımda kurayım o seti. Ondan sonrasında diğer komutanı ya bir okçu olur ya bir, yani okçu olmaz büyük ihtimal. Çünkü benim Y S G'm falan olmadığı için full. Büyük ihtimal süvari olur. Çünkü yani arkasına Mehmet koyabileceğim bir komutan fulllemeyi düşünüyorum. Çünkü Mehmet'in beş beş iki bir kullanılabilir seviyede. Ee, yani arkasına Mehmet koyabileceğim bir komutan seçerim. Bu da büyük ihtimal Nevski olur. Ee, ama işte e, Jeanne d'Arc da düşünüyorum. Ona da bakacağım duruma göre. Arkasına Mehmet kullanabileceğim bir komutan bulursam onu da şöyle en azından bir beş beş bir bir seviyesine getirip kullanmaya başlayabilsem ekipman falan bir şeyler olmaya başlar. Ya da hiç girmeyeceğim o topa. Ee, hiç girmeyeceğim öyle süvari okçu topuna. Gideceğim abi. Ee, piyadeden ikinci kıtamı yapacağım. Piyadeden ikinci kıtamı da nasıl yaparım? Şimdiden söyleyeyim. Guan fulllerim. Guan Scipio yaparım. Yok. Yanlış dedim. Özür dilerim. Sargon Scipio. O olmaz ya. Ya o olmaz. İkinci piyade kıtası da zor olur. Büyük ihtimal yine süvari gideriz gibi. Çünkü yani bilmiyorum, bakacağız. O o zamanki durumlar. Neyse, Sargon'umuzu fullledik. Bir tane kıtamız <laughs> tam gaz hazır en azından. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunları da alayım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Tekrar söylüyorum. Guan fulllememenin, fulllemememin en büyük nedeni ben e, V I P on yedi değilim. T beş değilim. Ekipmanlarım full değil. Benim savunmaya ve dayanıklılığa ihtiyacım var. Sürekli saldırı saldırı mantığında düşünemem. Yani dört bin vuracağım ama beş bin vurayım diye düşünüp, e, on bin yiyeceğime mesela zarar olarak on bin zarar yiyeceğim. Bu on bini yirmi bine çıkarttıramam yani. O yüzden onun dengesini kurmam gerekiyor. O yüzden birazcık safing gidiyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Lütfen desteğiniz, e, çok önemli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.